Büyük Balkan Turu'nun yedinci gününden herkese merhabalar. Bugün Trebinje'de bir otelde kaldık. Şimdi çıkış yapıyoruz. Çıkış yapmadan önce birkaç kahvaltılık bir şey atıştıracağım. Burada merhaba. Evet, otelin karşısında böyle bir nehir var. Gündüz gözüyle şöyle evlerin yansıması falan çok güzel görünüyor.
Ee, aşağıdaki bölgeye Perast diyoruz. Perast diye bir şehir var aşağıda. Ee, oraya bazen tekne turları yapılıyor Kotor Limanı'ndan. Eğer isterseniz binip gelebilirsiniz. Bir yarım saat falan Perast'ta vakit veriyor. Ve ada var iki tane, görüyor musunuz? Perast'ın adaları.
Beğendin mi manzarayı? Ne olmuş?
Geldim.
Tamam. Normal bank, büyük bank. Öyle bir fark. Öyle süs olsun diye koymuşlar muhtemelen.
Evet, şimdi şehrin simgelerinden bir tanesi Aziz Trifon Katedrali'nin önündeyiz. Aziz Trifon buranın koruyucu azizi. Ee, oldukça da önemli bir yer. dört euro kişi başı girişi var. Tavsiye ederim. Serbest zamanınızda gelip içeriği görmenizi. Çünkü içinde gümüş bir lahit içerisinde Aziz Trifon'un kemikleri de var. Ee, mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Evet, Kotor'da eski şehrin içinde yaklaşık üç üç buçuk saat bir boş zamanımız olacak. Ee, öğle yemeğini de burada yiyeceğiz. Ee, burada zaten üç saat geçirilecek alan var herhalde. Şöyle haritadan baktım. Yani saraylar, kamu binaları, kiliseler, kapılar falan derken böyle şehir, eski şehir çok e, büyük bir yer. Şuradan böyle merdivenle de gidilirse yukarıdaki e, şey, kalenin oraya gidiliyormuş da biz oraya gitmeyeceğiz. Hava zaten şu an çok sıcak. Ona değeceğini sanmıyorum. Herkes elinde pizzayla geliyor ileriden.
Evet. Pronto Pizzeria. Yiyelim mi? Sen kuşlardan korkmuyor muydun?
Ay hani nerede?
Yukarıda.
Ay.
<laughs>
Kuştan, güvercinden falan da mı korkuyorsun yani dururken?
Uçan her şeyden.
Niye?
Korkuyor mu abi?
Evet, buradan düz devam edersek kaleye çıkıyoruz. Her yer böyle küçük küçük dar sokaklar. Bir sürü turist var ve çok fazla Türk var bu arada. Yanımızdan geçenlerin Türkçe konuştuğuna çok şahit oldum. Dükkan sahipleri falan da var. Ticaretle uğraşan burada. Kotor'a gelmiş ticaret yapan insanlar var. Öyle. Herkes bir şeyler satıyor. Güle güle kocaman bank. Güle güle Kotor. <laughs> Sandalyenin de kocamanı var.
İstiyorum fotoğraf.
<laughs> Geç çabuk hızlı. Surlarda yürüyorlar ya.
Evet, galiba şehrin etrafını dolaşıyor bu arada surlar.
Evet, biz surlara çıkmadık. Surda yürüyen insanlar görüyorduk ama hiç boş ver falan dedik. Çıkışı da bulamadık. Şimdi böyle görünce hoşuma gitti. Kıskandım. Budva'da sadece yarım saat çay kahve molası veriyoruz. Bir kafede oturduk. Şöyle bir manzarası var. Çok güzel. Kaş'taki gibi ama şurası çok iyi. Böyle. Orası bir otel bu arada. Ee, adaya sadece oteli konaklayacak olanlar geçebiliyor ve otel çok pahalı. Duyduğumuza göre. Öyle. Biz buradan sadece izleyip kahve içip devam edeceğiz. Sveti Naum'a doğru, otelimize doğru. Evet, İşkodra'ya otelimize geldik. Otelin adı ne bilmiyorum. Haritadan bakacağım. Haritadan bakacağım ama şehir dışına bir yere geldik. Tur programlarındaki otelden farklı oteller olabiliyor. Normalde bugün Alice Otel yazıyordu şehir içinde ama şehir dışına geldik. Haydi.
Temizlik kokusu geliyor.
Yataklar çift mi sizin, tek mi?
Şey,
Çift.
Ya bize tekli yatak vermiş bunlar.
mis gibi temizlik kokuyor abi, çok güzel.
Bu ne ya?
Kanka kapıda kapıda. Ha, yan mı koymuşlar?
Heh.
Tık yaptı.
Heh, okey.
Oo.
Evet.
Bize niye tekli yatak vermişler ya? Salak bunlar.
Birleştirin.
Kanka double yatak değil ki.
Gel gidelim söyleyelim de değiştirelim.
İki tane tekli yatağı birleştirseniz double oluyor ya.
Kanka bak bu direkt tekli yatak.
Bu. Hı hı.
Banyo değil.
Arada, arada belimiz ağrıyor bizim.
Banyoda değişik bir şey var. Bir gelsene. Bu ne işe yarıyor?
Aa. Vallahi bilmiyorum ama aklıma taharet musluğunun
Yok artık.
buraya gelebileceği geliyor.
Ayak yıkama şeyine benziyor biraz.
Bence biraz toto yıkamaya <laughs> benziyor ama <laughs> inşallah öyle değildir. Bugünkü odamız güzel ama.
Evet.
Oda temiz, ferah, şehrin dışında, hani otelden çıkıp bir şey yapılabilecek durumda değil ama oda güzel. Bu arada otelin penceresinden manzara bu şekilde. Şehir merkezi biraz bu tarafta kalıyor. Bu taraflara doğru artık kırsal. Yemekler bugün bayağı güzel.
Evet, güzel görünüyor. Çorba var ilk defa.
Bu arada gezimizde de ilk defa bir otelde televizyonda bir şeyler izleyebileceğiz. Çünkü internete bağlı YouTube falan var. Ee, diğerlerinde hep kanal oluyordu. Zaten doğru düzgün çekmiyordu. Bunda internet var. Bu güzel.